Merhaba arkadaşlar. Biz şimdi böyle renkli pipetlerimiz var. Göz bantlarımız kapalı. Biz bunlarla şekil yapacağız. Gözler kapalı seçecekler. Bakalım ne şekiller çıkacak. Şimdi Duru seç sen renginden.
Ben mavi pipet. Ben mavi pipet.
Tamam. Seçtiğinin içinden alacaksın. Hepsine dokunmak yok. Bir tane. Seç. Onun içinden çıkar.
Mavi istiyorum.
Kaç tane çıkarmak istersen çıkar.
Mavi mavi.
Burak bakmak yok sakın.
Ben de çıkarttım.
Tamam. Kaç tane aldın mı? Yeterli mi?
Yeter.
Tamam. Şimdi başka renk seç Duru. Hangi renk istersen. Burak sen de seç. Rengine bakmak yok. Hangi renk istiyorsan seç bunlardan.
Ben aldım ya. Ben de bu.
Bir taneyle değil şekil yapacağız. Bir sürü alman gerekiyor. Ev yapacağız, araba yapacağız.
Tamam.
Seç bunlardan. Birkaç tane al. Durup burada üç renk kaldı. Üç renkten de alman gerekiyor. Bunlardan da al. Birkaç tane. Aldın mı Burak? Şimdi bu renklerden de alman gerekiyor.
Hep bir sürü aldım.
Tamam, onu koy şimdi buraya.
Pembe de alayım. Tamam. Pembe.
Pembe mi? Sen görüyor musun? Görmemen gerekiyor. Dur sen aldın mı? Tamam. Şimdi buradaki şey tamam. Senin bir rengin kaldı. Bu renkten alacaksın birkaç tane.
Birkaç tane çok alayım.
Tamam aldın. Yeterli Burak bu kadar sana.
Tamam.
Ver onu bana.
Bir tane de sarı da istiyorum.
Tamam bunlardan da al.
Bir tane de
Çok alıyorsun ama bak o kadar çok aldın ki.
hani şimdi biraz
Evet bunları da aldım. Bundan da al. Birkaç tane. Duru seninkine bakalım. Duru sen şimdi tek bir rengin kaldı. Bundan al.
ben tamam şunu da şu kadar aldım biraz. Şimdi şöyle alayım.
Tamam. Ben onları alayım. Başlayın. Şimdi şekil yapıyoruz. Yapmaya başla Burak. Ne yapacaksın? Çok merak ediyorum.
Ben bir tane önce araba yapacağım.
Tamam yap arabanı.
Ve sonra
Aa çıkarmadan poşetini çıkarma. Poşetini çıkarmadan.
niye?
İşte sadece şekil yapacağız. Poşetleri çıkarmıyoruz. Burak çıkarmıyoruz dedim.
Çıkaracağım, çıkaracağım.
Çıkarma. Hadi Duru sen başla. Ne yapacaksın? Çok merak ediyorum. Bakalım ne şekiller çıkacak renklerle. Nasıl bir renk yaptığınızı da çok merak ediyorum. Evet başla Burak. Poşetleri çıkarmayacağız dedim. Bak ablan yapıyor bile. Seninki kalsın o zaman. Bakalım Duru nasıl yapacak. Duru önce birkaç tane al. Bunları kenara ayır. Çünkü çok karışık oluyor. Yani şekil, yaptığın şekil ortaya çıkmaz.
Buradan tek tek al, şeklini öyle yap. Ne yapıyorsun mesela şu anda?
Ev.
Anladım. Evin duvarlarını hangi renk yapıyorsun Duru?
Mavi.
Mavi yapıyorsun, tamam. Çatısını hangi renk yapıyorsun Duru?
Pembe. Açık pembe.
Tamam. Hı hı. Çok iyi gidiyorsun. Tamam. Burak sen de devam et hadi.
Ben görmüyorum bak.
Görmüyorsun evet. Ablan da görmüyor. Görmeden yapıyor zaten hadi. Sen ne yapıyorsun? Araba yapıyordun. Ne renk yapıyorsun arabayı?
Turuncu renk.
Bitti.
Bitti mi? Tamam, gözünü açmak yok Duru. Başka bir şekil daha yapabilirsin. Ya da gözünü aç, gözünü aç. Yaptığın eve bir bak. Sonra başka şekil yaparsın. Çok güzel olmuş değil mi evin? <laughs> Ne renk yapmışsın? <laughs> Çok komik oldu değil mi?
Evet.
Şimdi başka bir şekil yap. Burak hadi. Seni bekliyoruz ama sen şekil yapmıyorsun. Sen poşetlerini çıkarmaya çalışıyorsun. Burak bakalım ne yapacak arkadaşlar. Poşetlerini çıkarmaktan şekil yapmaya geçemedik. Duru sen şimdi ne yapıyorsun?
Ben kare yaptım, üçgen yapıyorum. Şimdi dikdörtgen.
Burak sen araba yaptın mı? Tersten katlıyorsun. Diğer taraftan katlayacaksın. Orası ters.
Dur, araba otopark yapmıyorum.
Bitti.
Aç gözünü Duru. <laughs> Ne yaptın şu anda? Kare üçgen mi oldu o? Evet Burak sen? O araba mı oldu? Birkaç tane daha al buradan. Ne renk yaptığını da söyle Burak. Arabanı hangi renk yapıyorsun?
Hayır, ben araba yapmıyorum.
Ne?
Uzun canavar yapıyorum.
Canavar mı yapıyorsun? Korktum ben. Canavarı hangi renk yapıyorsun?
Canavarı pembe renk yapıyorum.
Pembe mi yaptın? Aç bakayım gözünü. Aç da bir bak. Pembe mi olmuş? Aç bakalım bir. Canavarına bir bak hadi. Dur sen şu an ne yapıyorsun?
Bir şey yapıyorum işte.
Çıkarsa bir şekil tabii. Şimdi gözlerinizi açın. Gözlerinizi açın. Evet, bakarak yapın şekilleri. Bantları çıkartın, bantları çıkartın ikiniz de. Çıkar bantları. Evet. Şimdi bantsız yapın bakalım. Nasıl bir şekil çıkaracaksınız? Burak sen nasıl bir şekil yapacaksın çok merak ediyorum. Sen ne yapıyorsun Duru şu anda?
Ev.
Veya hepsi. Aldım.
Burak sen ne yapacaksın?
Onlar da ablamın değil mi?
Onlar ablanınkiler evet. Sen ne yapacaksın Burak?
Bu hepsi de benim değil mi?
Evet hepsi de senin.
Ben yılan canavarı yapacağım.
Yılan canavarı mı? Ama önünü kapatırsan yapamazsın. Bunlar burada kalsın. Önünü aç buradan tek tek al tamam mı?
O zaman iki ayakta alabilirim.
Ayakta mı yapacaksın? Boyun yetişmiyor mu? <laughs> Evet hadi.
Pembe de yapacağım. Ama yetişmiyor.
Bitti.
Benimki de uzun canavar olacak.
Güzel oldu. Ama bu ne? Bunu anlamadım ben. Niye böyle yan koydun?
Pencere.
Ha, üçgen mi oldu penceremiz?
Evet.
Anladım. Şimdi Burak sen ya niye poşetinden çıkartıyorsun? Çıkarma dedim ya.
Ben çünkü
Burada mavi de var.
kara canavar yapıyorum ben.
Kare ve canavar yapıyorsun. O yüzden poşetinden çıkarıyorsun. Poşetinden çıkarmadan yap Burak.
Mavi de yapacağım. Mavi renkli renkli.
Evet çok güzel oldu. Dur kardeşinkine dikkat et. Kolunu çek. Sen ne yapıyorsun? Kare canavar mı yapıyorsun?
Evet, kara canavar yapıyorum.
Ama güzel de oluyor ha. Bak çok güzel yapıyorsun. Aferin sana.
Kara.
Evde olabilir o. Eve de benzemiş birazcık sanki.
Evet değil değil mi?
Sen ne yapmak istiyorsan o. Arkadaşlar çocuklar için çok güzel bir etkinlik oldu bu. Çok da eğleniyorlar aslında. Değil mi? Beğendiniz mi?
Hı hı.
Burak sen?
Ben de beğendim. Benimkini.
Televizyondan, tabletten, telefondan uzak durmak için çok güzel bir etkinlik.
Dur, sen şu an ne yapıyorsun?
Tahterevalli.
<laughs> O öyle mi oluyor? Burak sen ne yaptın anneciğim?
Ben böyle canavar yaptım. Kare.
Canım. Kare canavar.
Aslında üstüne boğazına koyacağım.
Çok güzel oluyor.
Ağzına koyayım. Hala düştü.
Biz oynamaya devam edelim.
Onu pembe
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Burak sen de.